Ağustos ayında peş peşe konserlere imza atacak olan Yenimahalle Belediyesi startı Ankaralı sanatçı İbocan'la verdi. Şentepe'de sevenleriyle buluşan sanatçı Ankara havalarıyla vatandaşları coşturdu.
Kimse su etmesin bendeki halde, anlasaydı beni severdi candan. Hay maşallah. Bir sabah
Konserde kısa bir konuşma yaparak Şentepe halkına seslenen Başkan Yaşar, Yenimahalle halkının birlik beraberlik içerisinde yaşaması, komşuluk bilincinin gelişmesi için etkinlikler gerçekleştirdiklerini söyledi.
Haydi beraber. Dumanın mı bitti?
Sıcak yaz akşamında Şentepe'yi şenlendiren sanatçının dillere dolanan ve Ankara düğünlerinin vazgeçilmezi olan Neyin Kafasını Yaşıyorsun Sen şarkısında eğlence tavan yaptı.
Sen geldin ama başımı sandı. Neyin kafasını yaşıyorsun sen?